Tarihin tozlu sayfalarında, imparatorlukların kaderini belirleyen anlar vardır. İşte bugün, o anlardan birine, Avrupa'nın tam kalbinde yankılanan bir gaza destanına gidiyoruz. bin dört yüz kırk sekizdeki İkinci Kosova Muharebesi'ne. Bu sadece bir savaş değil, aynı zamanda iki büyük liderin, Sultan ikinci. Murat ile Macar komutan Anos Hunyadi'nin son ve en büyük hesaplaşmasıydı. Her şey, bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı'nın küllerinden doğdu. Varna'da Osmanlı'ya ağır bir yenilgi yaşayan Haçlılar ve özellikle Hunyadi, intikam ateşiyle yanıp tutuşuyordu. Hunyadi, Avrupa'da yeni bir Haçlı ittifakı kurmak için dört yıl boyunca durmaksızın çalıştı. Macaristan, Eflak, Lehistan ve Alman şövalyelerinden oluşan devasa bir ordu topladı. Amacı basitti: Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen atmak ve Varna'nın hesabını görmek. Bu sırada Osmanlı tahtında genç Sultan ikinci. Mehmed oturuyordu. Ancak devletin tecrübeli paşaları, yaklaşan bu büyük tehlike karşısında tek bir isme güvendiler: Sultan ikinci. Murad. Tahtı oğluna bırakıp Manisa'ya çekilmiş olan bu gazi padişah, devletin ve ordunun çağrısıyla yeniden ordusunun başına geçti. Onun dönüşü, Osmanlı ordusuna büyük bir moral ve güven aşıladı. İki ordu, kaderin bir cilvesiyle, tam elli dokuz yıl önce birinci. Murad'ın şehit düştüğü aynı topraklarda, Kosova Ovası'nda karşı karşıya gelecekti. Tarih tekerrür mü edecekti, yoksa bu sefer farklı mı yazılacaktı? Hunyadi, yaklaşık yetmiş bin kişilik ordusuyla güneye doğru ilerliyordu. Ordusunda sadece şövalyeler yoktu, aynı zamanda savaş arabalarından oluşan, adeta yürüyen bir kale gibi tasarlanmış meşhur tabur sistemi de vardı. Bu taktik, Varna'da Osmanlı ordusuna zor anlar yaşatmıştı. Hunyadi'nin planı, Arnavut lider İskender Bey'in ordusuyla birleşip Osmanlı'yı iki ateş arasında bırakmaktı. Bu birleşme gerçekleşirse, Osmanlı için işler gerçekten çok zorlaşabilirdi. Sultan ikinci. Murad ise düşmanın bu planını çok iyi biliyordu. Hızlı hareket etmenin öneminin farkındaydı. Yaklaşık altmış bin kişilik ordusuyla Sofya üzerinden hızla ilerleyerek, Hunyadi'yi İskender Bey ile birleşemeden Kosova Ovası'nda karşılamayı başardı. Bu, savaşın daha başlamadan kazanılan ilk stratejik zaferiydi. Sultan Murat, ordusunu klasik Osmanlı düzeninde konuşlandırdı. Merkezde padişahın komutasındaki Kapıkulu askerleri ve Yeniçeriler, sağ kolda Anadolu Beylerbeyi Karaca Paşa, sol kolda ise Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa komutasındaki eyalet askerleri vardı. Ordunun önünde ise akıncılar ve azaplar, düşmanı ilk karşılayacak öncü kuvvetler olarak yerlerini almıştı. on yedi Ekim bin dört yüz kırk sekiz sabahı, Kosova Ovası, iki devasa ordunun savaş naralarıyla inledi. Savaş, Haçlı ordusunun topyekün saldırısıyla başladı. Hunyadi, özellikle Osmanlı'nın kanatlarına yüklenerek merkezi çökertmeyi hedefliyordu. İlk gün, inanılmaz çetin bir mücadeleye sahne oldu. Haçlı şövalyelerinin zırhlı süvarileri, Osmanlı hatlarına dalgalar halinde saldırdı. Özellikle Osmanlı'nın sağ kanadı, yani Anadolu birlikleri, bu ağır baskı altında zor anlar yaşadı. Hatta Anadolu Beylerbeyi Karaca Paşa bu çatışmalar sırasında şehit düştü.
Ancak Anadolu askerleri, komutanlarını kaybetmelerine rağmen dağılmadı ve kahramanca direnmeye devam etti. Sultan Murat, merkezdeki seçkin birliklerini sabırla tutuyor, doğru anı bekliyordu. Hunyadi'nin amacı, Osmanlı merkezini yerinden oynatıp Yeniçerileri savaşa erken sokmaktı. Ama tecrübeli padişah bu tuzağa düşmedi. Gün boyu süren kanlı çarpışmalar, gecenin çökmesiyle duruldu. İki ordu da ağır kayıplar vermişti ama henüz kesin bir üstünlük sağlanamamıştı. İkinci gün, savaş daha da şiddetlendi. Hunyadi, bu sefer tüm gücüyle doğrudan Osmanlı merkezine, Yeniçerilerin korunduğu padişah otağına saldırdı. Zırhlı şövalyeler, adeta bir çelik duvar gibi duran Yeniçeri hattını yarmaya çalıştı. İşte bu an, savaşın kırılma noktasıydı. Yeniçeriler, inanılmaz bir disiplin ve cesaretle direndi. Önlerindeki kazıkları ve siperleri kullanarak, Macar süvarilerinin hücumlarını tek tek püskürttüler. Bu sırada Sultan Murat, yedekte tuttuğu kuvvetleri ve topçuları devreye soktu. Osmanlı topçusunun ve tüfekli Yeniçerilerin ateşi, sıkışık düzende saldıran Haçlı ordusuna ağır zayiat verdirdi. Hunyadi'nin merkezi yarma planı başarısız olunca, Osmanlı karşı saldırısı için beklenen an gelmişti. Sultan Murat, Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa'ya, düşmanın etrafını sarması için emir verdi. Osmanlı süvarileri, yorulan ve düzeni bozulan Haçlı ordusunun kanatlarına ve arkasına doğru geniş bir hilal taktiği uygulamaya başladı. Bu manevra, Haçlı ordusunu tam bir kuşatma altına aldı. Özellikle Eflak birlikleri, bu kuşatmayı fark edince savaş alanından kaçmaya başladı. Bu durum, Haçlı ordusunda büyük bir paniğe yol açtı. Savaşın üçüncü gününe gelindiğinde, Haçlı ordusu tamamen dağılmıştı. Anos Hunyadi, canını zor kurtararak savaş alanından kaçtı. Geriye kalanlar ya kılıçtan geçirildi ya da esir alındı. Kosova Ovası, bir kez daha Osmanlı zaferine tanıklık ediyordu. Ama bu zafer, öncekinden çok daha anlamlıydı. İkinci Kosova Muharebesi'nin sonuçları, Balkanlar ve Avrupa tarihi için bir dönüm noktası oldu. Bu zaferle birlikte, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyeti kesin ve kalıcı hale geldi. Avrupalıların, Osmanlı'yı Balkanlardan atma umutları tamamen tükendi. Bu savaştan sonra, İstanbul'un fethine kadar Osmanlı'ya karşı büyük bir Haçlı seferi düzenlenemedi. Yani İkinci Kosova, aslında İstanbul'un fethinin kapılarını aralayan stratejik bir zaferdi. Bizans İmparatorluğu, batıdan gelebilecek son yardım umudunu da yitirmişti. Anos Hunyadi için bu, Varna'dan sonra aldığı ikinci büyük yenilgiydi ve onun saldırgan politikalarına büyük bir darbe vurdu. Sultan ikinci. Murat ise bu zaferle Gazi unvanını sonuna kadar hak ettiğini bir kez daha kanıtladı ve Osmanlı tarihinin en büyük padişahlarından biri olarak adını altın harflerle yazdırdı. İkinci Kosova Muharebesi, sadece bir askeri zafer değil, aynı zamanda Osmanlı'nın Balkanlarda bir savunma gücü olmaktan çıkıp, bölgenin kaderini belirleyen ezici bir güce dönüştüğünün ilanıydı.
Bu destansı mücadele, bir imparatorluğun yükselişini perçinlerken, bir diğerinin hayallerini sona erdirdi. Tarihin bu önemli anını birlikte yeniden yaşadık. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tarih yolculuklarında görüşmek üzere, hoşça kalın.